Enerjisa günlük enerji bültenini sunar.
Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün yirmi yedi Haziran iki bin yirmi dört. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. İstanbul Sanayi Odası'nın hazırladığı Türkiye'nin beş yüz Büyük Sanayi Kuruluşu iki bin yirmi üç araştırmasının sonuçları belli oldu. Buna göre Tüpraş bu yılda ilk sırada yer alırken enerji sektöründen Star Rafineri üçüncü sırada yer aldı. on beşinci sıradaki Elektrik Üretim Anonim Şirketi ise kamu şirketleri arasında en üst sıradaki firma oldu. Şura Enerji Dönüşümü Merkezi, enerji dönüşümünün adil ve eşitlikçi yürütülmesi için istihdam politikalarının bölgelerle ilişkilendirilerek tasarlanmasını önerdi. Merkezin hazırladığı çalışmaya göre dönüşüme uğrayacak ana sektörlerde istihdam edilen ve risk altında olan iş gücü öne çıkan bölgelerde otuz beş bin kişi olarak hesaplandı. Fas'la enerji ve madenler alanında iki anlaşma. Türkiye ve Fas, yenilenebilir enerji, enerji verimliliği, elektrik, hidrojen, petrol, doğalgaz, madencilik ve kritik mineraller başta olmak üzere enerjinin birçok farklı alanındaki ilişkilerini geliştirecek. Yeo Teknoloji iki yüz elli milyon lira tutarla iki bin yirmi dört yılının ilk yeşil bono ihracını tamamladı. Elde edilen gelir yenilenebilir enerji gibi sürdürülebilirlik odaklı ve çevre dostu yatırımlar için kullanılacak. H V K Otomotiv iki milyar altı yüz altmış sekiz milyon T L'yi aşan bir yatırımla Ankara'da depolamalı güneş enerji santrali kurup işletecek. Santralin kurulu gücü seksen megawatt olarak planlanıyor. Kanada'nın Alberta Üniversitesi'nden bir mühendislik ekibi hidrojen yanmalı motorlar için büyük faydalar vaat eden yeni bir süper ulaşım geliştirdi. Alüminyum ve nikel karışımından oluşan yeni malzeme yüksek ısı ve basınç ortamlarındaki dayanıklılığıyla dikkat çekiyor. Sırada petrol fiyatları var. Ham petrol fiyatları Amerika Birleşik Devletleri'nin stoklarında artış gösteren sürpriz verilerle hafifçe geriledi. Piyasalarda Brent tipi petrolün varili seksen altı dolardan, Batı Teksas tipi petrol ise seksen bir dolar düzeyinden işlem görüyor. Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasına yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi dört için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı iki bin dört yüz altmış dokuz lira elli dokuz kuruş olarak belirlendi. Maksimum fiyat saat sıfır sıfır üç dilimi için iki bin yedi yüz T L, minimum fiyatı saat on üç on dört dilimi için bin sekiz yüz doksan dört lira doksan sekiz kuruş oldu. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete. Teknik Yapım Resul Buksur.
Enerjisa günlük enerji bültenini sundu.